Selamünaleyküm sevgili yediler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Beni soruyorsanız çok şükür ben de iyiyim. Sadece biraz yorgunum, hatta birazın da fazlası. Çünkü yazılılar gelmeden önce her sınıfa yazılı çalışma örneklerin videosunu, konu anlatım videosunu yetiştirmeye çalışıyorum. Günlerce, saatlerce bilgisayar başındayım. Ondan dolayı doğal olarak yorgunum ama olsun, sizler için faydalı olsun. Bizler yorulalım. Peki bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde 7. sınıf Din Kültürü 1. dönem 1. yazılının 2. çalışma örneğinin sorularının çözümlerini yapacağız. 1. yazılı çalışma örneğimizi izlemediyseniz muhakkak onu da izleyin. Çünkü onun da faydası olacak. İnşallah bunun da faydası olacak. Bu yazılı çalışma örneğimizde ikincisinde bu soruları ders kitabından faydalanarak hazırladım. İnşallah sizler için faydası olacaktır. Özellikle yazılı sınavlarında, denemelerde, testlerde de faydası olacaktır. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Şunu da söylemeyi unuttum. Bu yazılı çalışma örneğine ulaşmak için açıklamalar kısmındaki linke tıklarsanız ücretsiz bir şekilde PDF haline ulaşabilirsiniz. Her şey sizin için. Şimdi hazırsanız yazılı çalışma örneğimizin çözümlerine geçelim. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. Birinci sorumuzla başlayalım. Gayb hakkında bilgi veriniz. Gayb, gelecek ile ilgili bilgilerdir. Duyu organlarımızla algılayamadığımız varlık alanıdır. Gaybı ne insan, ne melek, ne cin kimse bilemez. Gaybı yalnızca Allah bilir ve Allah'ın bildirdiği kadarını biz bilebiliriz. Yazıyoruz. Gayb, gözle görülemeyen, hazırda olmayan, duyularımızla hakkında bilgi edinemeyeceğimiz varlık alemidir. Gayb alemini bizler sadece Allah'ın bildirmesiyle biliriz. Bundan dolayı gelecek ile ilgili bilgi veren kişilere inanmamamız lazım. Çünkü onlar yalan söylüyorlar. Gaybı sadece Allah bilir. Meleklerin özelliklerinden 5 tane yazınız. Nurdan yaratılmışlardır. Akıl ve iradeleri yoktur. Allah'ın emirlerini yerine getirirler. Kanatları vardır. İnsani özellikleri yoktur. Yemezler, içmezler, evlenmezler ve meleklerin çeşitleri vardır, görevleri vardır. Sorumuz gelirse zaten onları çözeceğiz. Hemen yazıyoruz. Nurdan yaratılmışlardır. Duyu organlarımızla algılayamadığımız varlıklardır. Peki varlıklarını nereden biliyoruz? Kur'an-ı Kerim ve sünnetten biliyoruz. Çok hızlı hareket ederler. Cinsiyetleri olmadığından evlenip çoğalmazlar. Yeme, içme, uyuma, dinlenmeye ihtiyaç duymazlar. Üçüncü sorumuz, Kiramen katibin, münker ve nekir meleklerinin görevlerini yazınız. Kiramen katibin yazıcı meleklerdir. Münker ve nekir de sorgu melekleridir. Neyi yazıyor kiramen katibin? İslam inancına göre insanların omuzlarında bulunan melektir ve amel defterine insanın günlük hayatta yapıp ettiklerini kayıt altına alıyor. Ahirette karşısına çıkacak çünkü amel defteri. Münker ve nekir melekleri de kişi vefat edince kabirde onu ilk sorguya çeken melekler de münker ve nekir melekleridir. Yazıyoruz. Kiramen katibin insanların yaptığı iyilik ve kötülükleri yazmakla görevlidirler. Münker ve nekir ölen insanları kabirde sorguya çekmekle görevli melektir.
Dördüncü sorumuz, yukarıdaki ayetleri dünya ve ahiret ilişkisi bakımından açıklayınız. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür, kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür. Ayetimize baktığımızda kim zerre miktarı hayır yapmışsa, yani iyilik yapmışsa karşılığını görecek, onu anlıyoruz, onu görür. Kim zerre miktarı şer işlemişse, yani kötülük yapmışsa yine onu görecek. Allah-u Teala insana akıl ve irade vermişti, tercihlerinde özgür bırakmıştı ve burada insanın iradesine vurgu yapılmış, tercih hakkı olduğunu anlıyoruz. Ama irademiz olduğu için de bize doğru yol gösterildiği için yaptıklarımızdan sorumluyuz. Yani hayır işlersek sevap kazanacağız, karşılığını göreceğiz. Şer işlersek de ne yapacağız? Yine cezasını alacağız, günah kazanacağız. Yani insan yaptıklarından sorumludur, onu anlıyoruz. Yazıyorum hemen cevabı buraya. İnsan akıl ve irade sahibi bir varlık olduğu için yaptıklarından sorumlu tutulmuştur. O dünya hayatında özgür iradesiyle yaptığı eylemlerin karşılığını görecektir. En küçük bir iyilik ya da kötülük yaptığında ahirette bunun karşılığı muhakkak ona verilecektir. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Ahiret hayatının aşamalarını sırasına göre yazınız. İnsanın bu dünyadan ilişiği nasıl kesiliyor? İlişkisi insan ölünce kesiliyor. Birinci aşamamız ölümdür. İnsan ölünce ruhu bedenden ayrılır ve nereye gider? İkinci aşama olan berzah alemine ruhu gider. Burada daha cennet cehennem yok. Buradaki insanlar, yani insanların ruhları ölmüş, şu an günümüze kadar ölmüş tüm insanların ruhları berzah aleminde, yani kabir hayatında bekliyor. Neyi bekliyor? Kıyametin kopmasını. Üçüncü aşamamız kıyamet. İsrafil aleyhisselam birinci defa sura üfleyince yeryüzündeki bütün canlılar ölecek. Biz buna kıyamet diyoruz. Ve diğer aşamamız İsrafil aleyhisselam ikinci defa sura üfleyince ölmüş bütün insanlar yeniden dirilecek. Biz dirilişe diğer bir ismine ne diyoruz? Baas diyoruz. Ve dirilen insanların bir araya gelmesine ne diyoruz? Haşir diyoruz. Diğer bir aşamamız mahşer. Mahşer de dirilen insanların toplandıkları yere denir. Bakın haşirle mahşeri karıştırmıyoruz. Haşir bir araya toplanmasına, bir araya gelmesine denir. Mahşer ise toplandıkları yere denir. Diğer bir aşamamız hesap, mizan. Dirilen insanlar mahşerde bekliyor. Neyi bekliyor? Hesap gününü bekliyor. Önlerine amel defterleri gelecek ve ilahi adalet terazisi, mizan kurulacak. İnsanların sevap ve günahları tartılacak. Sevap ve günahları tartıldıktan sonra sevabı çok gelenler cennete gidecek. Günahı çok gelenler Sırat Köprüsü'nden düşerek cehenneme gidecekler. Sıralayacak olursak ölüm, berzah, kıyamet, diriliş, haşir, mahşer, hesap, mizan, cennet ve cehennem. Altıncı sorumuz kıyamet, baas ve haşir kavramlarını açıklayınız. Kıyametle başlayalım. Ölen insanların, yani evrende bulunan her şeyin yok olmasıyla İsrafil aleyhisselam sura üfleyince evrendeki her şey yok olacaktı. Ölen tüm insanların yaptıklarının hesaplarını vermek üzere diriltilecekleri zamana ne diyoruz? Kıyamet diyoruz. Baas nedir?
Ölen insanların, tüm ölmüş insanların yeniden dirilmesine biz baas diyoruz. Haşir ise yeniden dirilen insanların bir araya gelmesine, toplanmasına diyoruz. Hemen yazıyoruz. İnsanların Allah tarafından yeniden diriltilmelerine baas denir. Yeniden dirilmesi. Haşir de yeniden dirilişten sonra insanların hesap vermek üzere toplanmasına denir. Tekrar ediyorum, mahşerle karıştırmayın. Mahşer toplandıkları yere denir. Yedinci sorumuz, Peygamber Hazreti İsa hakkında bilgi veriniz. Hazreti İsa Kudüs'te doğmuştur. Annesi Hazreti Meryem'dir. Kur'an-ı Kerim'de annesinin ismiyle bir sure bulunmaktadır ve bu durumlardan Hazreti İsa hakkında bilgi verilir. Babasız bir şekilde dünyaya gelmiştir. Allah tarafından mucizelerle desteklenmiştir. Kendisi İsrailoğullarındandır ve İsrailoğullarıyla putperestlerle mücadele etmiştir. Hemen yazıyoruz. Hazreti İsa Yahudilere, İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdi. Annesi Hazreti Meryem'dir. Babasız olarak Kudüs'te dünyaya gelmiştir. Miladi takvimin başlangıcı Hazreti İsa'nın doğum günüdür. Günümüzde bizler de miladi takvimini kullanıyoruz. Dini günlerde hicri takvimi kullanıyoruz. Kullandığımız miladi takvimin başlangıcı nedir? Hazreti İsa'nın doğumudur. Sıfırdır, yani sıfır kabul edilmiş. Kendisine İncil adlı ilahi kitap verilmiştir. Çeşitli mucizeler göstermiştir. Birinci yazılı çalışma örneğimizde sormuştuk. Hazreti İsa'dan sonra havarileri onun öğretilerini insanlara anlatmıştır. 8. sorumuza geçiyoruz. Nas suresi hakkında bilgi veriniz. Nas suresinin okunuşunu ve anlamını birinci yazılı çalışma örneğinde işlemiştik. Nas suresinde hakkında bilgi verelim. Kur'an-ı Kerim'de toplam 114 tane sure bulunur ve bunların 114.sü Nas suresidir. Yani Kur'an-ı Kerim'in son suresidir. Ve kaç ayetten oluşur? 6 ayetten oluşur. Mekke döneminde indirilmiştir. Felak suresi ile birlikte ikisine iki sığınılan anlamında Muavvizeteyn sureleri denir. Adını birinci ayette geçen ve insanlar anlamına gelen Nas kelimesinden almıştır. Böylelikle 7. sınıf din kültürü dersi 1. dönem 1. yazılının 2. çalışma örneğinin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda, yazılarınızda başarılar dilerim. İnşallah hepiniz 100 alırsınız. Hepinize Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.